Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle tek sırada giden çok kolay, hem gösterişli hem kolay ve firkete oyası tadında çok zarif bir model paylaşımı yapmak istiyorum. Modelimizde kum boncuklarımız var hanımlar. Bu şekilde ipe dizili olarak satılan en küçük boy cam boncuklardan. Bu model için hanımlar ben model anlatımı yapacağım. Sadece bir dizi ipime aktardım. Bu model için on ya da on iki dizi boncuk gider. Elinizde mutlaka bir bağ ya da on dizi boncuğunuz olsun diye tahmin ediyorum. Ben ipimin kodunu vereyim sizlere ama kumaşım namaz örtüsü yaptığımız şifon kumaşlardandır. Bu bilgiyi de verelim. İpimin kodunu veriyorum. Aynısını belki almak isterseniz dört yüz kırk numara altın başak ipim var. Bu ip ile isterseniz kumaş satılan yerde kumaşı bulabilirsiniz. Ya da alternatif olarak size hanımlar şöyle söyleyeyim. Reyyan markanın sıfır on dört çok yakın bir renk hanımlar. sıfır on dört açık pudra tülbentine ben altın başak yüz iki kullanıyorum. yüz iki numara kullanıyorum. Bu yazma için hanımlar bu ip ideal oluyor. Ama zaten bunlar birbirine çok yakın renkler. Bu da size bir alternatif olsun diye sunmak istedim. Evet, modelimizde kum boncuklarımız var. Benim tığım yirmi bir numaradır. Ben şöyle bir dizi kadar ipime aktardım, ihtiyacımız olduğu kadar. Tığlamamı iki zincir ile yaptım. Sık batılmış diyebilirim hanımlar. İki zincirli tığlamamız var. Hemen şöyle kumaşımın düz tarafına aldım. Tülbentimizin düz tarafını bu şekilde alıyoruz hanımlar. Modelimiz yine daha önce bu teknikle başka bir oya yapmıştık. Terse doğru işlenecek, biraz farklı işlemesi. Hemen şöyle yeteri kadar boncuğumdan alıyorum ve ilmeğimi oluşturmakla başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum. İlmeğimizi oluşturduk iki zincir ile. İlmeğimizi oluşturduktan sonra hanımlar beş tane boncuğumdan alıyorum. Boncuklarımı yaklaştırdım. beş tane boncuğumu aldım ve yuvarlak bir şekilde kapatıyorum. beş boncuğumu bu şekilde sıkı bir şekilde kapattım. Sonrasında iki zincir çekiyorum. iki zincir çektim. Tülbentimin düz tarafı masamızda hanımlar. Normalde buradan başlayıp böyle devam ediyoruz. Ama biz bu teknikle daha öncesinde başka bir model de yapmıştık. Düzünü aldık tülbentimizin, ters tarafa doğru gidiyoruz hanımlar. Tülbentimizin düzü burası, aldık. Hemen ipimizi tuttururken şöyle tersine çeviriyoruz. Tersine çevirdim. Tığ battımın altından, boşluktan Bir sık iğne ile ipimi tutturdum. İki tane zincir çektim. Bakın burası tersi tülbentimizin. Düzüne dönüyorum. Düzüne dönüyorum. Buradaki boncuğumu şöyle düzeltip ilk iki boncuğumun arasından hanımlar giriyorum. Bir tane boncuğumu çerçeve içerisine almış oluyorum. Ve aralarda üç zincir çekiyorum. Tığ battımı iki zincir ile yapmıştım. Sık batılmış iki zincir hanımlar. üç tane zincirimi çektikten sonra hanımlar boncuklarımdan üç tane alıyorum. Buradaki boyut önemli hanımlar. Şöyle hep aynı boyda ayarlamaya çalışın. Bakın boncuğumu biraz ipimden yukarıya çektim. Yarım santim kadar diyebilirim. Çektikten sonra boncuklarımı tutuyorum. Tığımdaki ilmeğimden, parmağımdaki ilmekten aldım, tığımdakinden geçirdim ve sonrasında buradaki iki tane ilmeğin altından hanımlar bir sık iğne kapatıyorum. Bakın bu şekilde bir ilmek oluşturmuş olduk. Hepsini aynı boyda ayarlamaya çalışın. Zaten sökmesi çok kolay hanımlar. Sökülebilen bir ilmek. Hemen bir, iki, üç tane daha zincir çekiyorum. üç zincirimi çektikten sonra beş tane boncuğumdan alıyorum. beş tane boncuğumu yaklaştırdım. Tutuyorum, kapattım. Yuvarlak bir şekilde yine kapattım. Bu noktada hemen iki tane zincir çekiyorum. Bakın burası tülbentimizin düzü. Sonra tersini yine çeviriyorum. Tersini çevirdim ve iki tane tığ battı atlıyorum. Bir, iki tane tığ battımı atlıyorum. Üçüncüden hanımlar bir sık iğne ile ilmeğimi kapatıyorum. İki tane zincir çektim. Geriye tülbentimin düzüne dönüyorum. İlk iki boncuğumun arasından ilmeğimi kapatıyorum. Bakın bu şekilde modelimize başlamış olduk. Hemen üç tane zincir çekiyorum. üç zincirimi çektim. üç tane boncuğumdan yaklaştırıyorum. Boncuklarımı yaklaştırdım ve aynı mesafede bakın şöyle tutuyorum boncuklarımı. Buradaki ipin boyunu iyi ayarlayın hanımlar. Hepsi aynı boyda olsun. İlmeğimin boyunu ayarladıktan sonra boncuklarımı tuttum. Parmağımdaki ipimden bir ilmek alıp tığımdakinden geçirip buradaki iki ilmeğin altından, iki ilmeğin altından boşluktan bir sık iğne ile kapatıyorum. Bakın ilmeğimiz aynı boyda oldu diğeriyle. üç tane zincir çekiyorum. üç tane zincirimi çektim. beş tane boncuğumdan alıyorum.
beş tane boncuğumuzu yaklaştırdık. Yuvarlak bir şekilde kapattık. Sonrasında iki zincir çekiyoruz. Sıkı sıkı iki zincir çektim. Tülbentimin tersini çevirdim. Burası tersi. Şöyle hanımlar tersinden iki tane tığ battı atlayıp üçüncüden kapattım. Bir sık iğne ile kapatıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Tülbentimin düzüne döndüm. Buradaki beş tane boncuğumuzun hemen ilk iki tanesinin arasından girip bir çerçeve yapıyoruz bir tane boncuğumuza. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. üç tane boncuk alıyorum. Boncuklarımı yaklaştırdım. Yine buradaki boyutu hanımlar çok iyi ayarlıyorum. Ve boncuklarımı tutup parmağımdaki ipten bir ilmek alıyorum. Sonrasında bu iki tane ilmeğin altından boşluktan girip ilmeğimi buraya kapatıyorum. İlmeğimi kapattıktan sonra yine üç tane zincir çekiyorum. üç tane zincirimi çektim. beş tane boncuk alıyorum. Tek sırada firkete oyası tadında çok güzel bir model hanımlar. beş tane boncuğumu aldım. Yuvarlak bir şekilde kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Pardon, burada iki tane çekiyoruz. iki zincir çekiyorum. Tülbentimin tersini çeviriyorum. Tersini çevirdim. iki tane tığ battı atlıyorum. Üçüncüden bir sık iğne ile kapatıyorum. iki tane zincir çektim ve tülbentimin düzüne döndüm. Düzüne dönüyorum. İlk iki boncuğumun arasından bir ilmek alıp kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bakın burada bir boncuğumuzu çerçeve içerisine almış oluyoruz. üç tane zincir çektikten sonra üç boncuk alıyorum. Yine boncuklarımın boyutunu gördüğünüz gibi ayarlıyorum ve burada tutuyorum hanımlar boncuklarımı. Parmağımdaki ipten bir ilmek alıp kapatıyorum. Sonrasında hemen iki tane ilmeğimin altından bu şekilde bir sık iğne ile sabitliyorum ilmeğimi. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. beş tane boncuk alıyorum. Hep aynı şekilde hanımlar devam edip gidiyor. Köşeleri biraz daha sık yaparsınız. Bütün modellerde olduğu gibi. beş tane boncuğumu aldım, kapattım.
beş boncuğu kapattıktan sonra iki zincir çekiyorum. iki zincir çektim. İşimi ters çeviriyorum. İşimi ters çevirdim. iki tane tığ battı atlıyorum. Üçüncüden kapatıyorum bir sık iğne ile. bir, iki zincir çektim, geriye döndüm. beş boncuğumun ilk iki tanesinin arasından iki zinciri kapattım. Evet hanımlar, bu şekilde modelimiz devam edip gidiyor. Ben şimdi modelimi biraz ilerletip ütüleyip sizlere göstermek istiyorum. Modelimizin bitmiş ve ütülenmiş hali bu şekilde oluyor hanımlar. Şöyle göstereyim sizlere. Firkete oyası tadında çok zarif bir model. Tek sıra kum boncuklu, böyle farklı modelleri seven arkadaşlarımız için fikir olsun. Ütülerken de hanımlar ütü masamın üzerine şöyle göstereyim. Yerleştirdim. Ütü masamın üzerine yerleştirdim. Şöyle elim ile şekil verdikten sonra ılık ütü ile tersinden ve düzünden ütüledim hanımlar. Şöyle ütümün yanı ile boncuklarıma doğru ütüyü ittirdim. Boncuklarım şöyle toplansın diye. Zaten hanımlar şöyle tuttuğunuzda boncuklar kendiliğinden şekil alıyor. Evet, ütüsünü de kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Zaten bu boncuklar ütüde kolay kolay zarar görmez. Evet, bugün tek sırada giden firkete oyası tadında böyle kolay bir model anlatımı yapmak istedim. İnşallah sizler de sever beğenir, işleyerek sağlıklı günlerde kullanırsınız. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.